Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle bir adet patatesimiz var arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kahvaltılık tarifimiz var. Onu yapacak. Hemen şöyle patates soyma aparatımıza patatesimizi soyalım. Benim bir tane daha vardı patates soyacağım. O çok güzeldi. Onu bulamadım. Patatesimiz yeşil. Şöyle yeşilini de alalım. Yeşilmiş, yeni aldım ama derin derin soyayım arkadaşlar, yeşili gitsin diye. Hemen şu dökülenleri de alalım. Patatesimizi ince ince doğrayacak. Hemen şöyle kenara alın bunu arkadaşlar. Şu ortasına azıcık bozukluk var. Buraya doğramayacağım. Bunları şöyle alın. Kare kare olacak. Küçük küçük. Nazik gelecek bugün. Videomu erken çekiyorum arkadaşlar. Kahvaltı yapıyorum. Dün Nazik'in evinin biraz temizliğini yaptık. Bugün de bitirecek inşallah. Herhalde çarşamba, perşembe taşınır. Tam belli değil de. Çünkü kombisi takıldı. Abonelikler olundu. Kombinin açılmasını bekleyecekler. Biz de erkenden bitirelim.
Bugün pazar, Nazik bugün çalışmıyor. Hepsini bu şekilde doğrayalım. Tavamızı ocağımıza aldık arkadaşlar. Yağımız biraz ısındı. Hemen şöyle doğramış olduğumuz patateslerimizi güzelce pişene kadar ara ara karıştıralım. Patatesimiz biraz eriydi, çok oldu. Çünkü Nazik ile gelecek. Onun için çok yapacağım. Yumuşak pişmesi için şöyle biraz tuz ekleyelim. Ağzını kapatalım. Çıtır çıtır olmayacak arkadaşlar bunun patatesi. Patatesimiz pişerken de şöyle kendi yapmış olduğumuz sucuğumuzdan birazını aldık. Küçük küçük parçalara ayıralım. Şöyle bir dilim de kaşar peynirimiz var arkadaşlar. Bunu da hemen rendeleyeyim. Bunlar hazır olsun patatesin pişene kadar. Ara ara karıştıralım. Bana arkadaşlar ağzını kapattık mı yumuşak pişiyor. Böyle kahvaltılık tariflerde çıtır çıtır olmaması lazım patateslerimizin. Böyle sürekli ara ara karıştıralım ki altı sert bir şekilde kızarmasın. Patateslerimiz şöyle gayet güzel pişti. Hemen burada sucuğumuzu dökelim. Sucuklarımız da pişti. Çok güzel şekilde şöyle üç adet yumurtamız var. Yumurtamıza tuzumuzu ekledik. Güzelce karıştıralım.
Hocamızın altını biraz şöyle fazla açtım. Annem.
Hı.
Hmm, Ilgaz'ın dili mavi olmuş.
Öldü mü sen?
Ha ha gördüm.
Ben de öldüm. O yedim gidecek yok.
Tam pişmeden kaşarımızı üzerine şöyle ekleyelim.
Ayşe. O yedim gidecek mi? Ne?
Çok az da üzerine toz biberimiz.
Çünkü çünkü ben de aldım.
Tamam annem, getiriyorum ben. Hadi yemeğimizi yiyecek hadi. Üzerini kapatalım.
Anlatacak mı? Anlatacak gidecek mi yok?
Şöyle altını kapattım. Patateslerim çok güzel şekilde pişti arkadaşlar. Şöyle bir dilim alalım. Kahvaltımızın güzelliğine bakın arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımızda kalın, kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.